Herkese iyi akşamlar. Evet, e, bugün de gözümüz kulağımız kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne açıklama yapacağındaydı. yirmi dokuz Nisan Perşembe günü saat on dokuzda kapanıyoruz. Ta ki on yedi Mayıs, yani bayramın bitimine kadar yaklaşık bir on sekiz günlük bir kapanma söz konusu. E, tabii bunun dışında e, Biden'ın sözde soykırım çıkışından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erdoğan iki gündür sessizliğini koruyordu. E, bunun arkasından nasıl bir açıklama yapacak diye e, bugün beklenen açıklamayı yaptı. O da merak ediliyordu. Tüm bunları konuşacağız. Kiminle konuşacağız tabii? Ekonomist Bayram Başaran bizimle birlikte, ona soracağız hepsini. Bunların yansımaları ne olacak diye. Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ebru Hanım.
Evet, e, dilerseniz önce bu e, tam kapanmayla başlayalım. E, on sekiz günlük bir tam kapanma. Aslında herkes çok fazla inanmıyordu. Bizim ekonomimiz bu kadar bir kapanmayı kaldırmaz diyordu ama e, tam bir kapanma, tam on sekiz günlük bir kapanma geldi. E, bunun mali piyasalara etkileri ne olacaktır? Dilerseniz böyle başlayalım.
Evet. Tabii mali piyasalarının etkilerini görmek için önce genel ekonomiyi nasıl etkileyecek, onlar mali piyasalara nasıl yansıyacak ona bakalım.
Hı hı. Tamam.
Bu tam kapanmalar her zaman e, ekonomik aktivitenin yavaşlaması anlamına geliyor. Dolayısıyla Türkiye'de ekonomik aktivite yavaşlayacak. Bunu engelleyebilmek için bazı istisnalar getirildi. Bu istisnalar nedir? E, üretim, özellikle ihracata dayalı üretim yapan yerlerde e, sokağa çıkma e, yasağı uygulanmayacak.
Hı hı.
Bunlar e, insanlar fabrikalarından evine, evinden fabrikalarına gidip çalışacaklar. Ama iç ticarette ciddi bir yavaşlama olacak. İç ticarette özellikle tedarik zincirlerinde olacak yavaşlama fiyatlarda yine e, yukarı doğru enflasyonist bir baskı yapacaktır.
Hı hı.
Bu işimizi zorlaştıracak. E, aslında sırf Türkiye'de değil, bütün dünyada benzer şey olacak. Biraz sonra ona da değineceğim. E, içerideki ekonomik aktivite yavaşladığı zaman e, finansal piyasalarda da bazı sıkıntılar ortaya çıkacak. Nedir? Şimdi on sekiz gün sokağa çıkamayacağız. İnsanlar alacaklarını tahsil edemeyecek. Borcu olan borcu öde, ödeyemeyecek veya ödemeyecek. Dolayısıyla bir takım kırılmalar meydana gelecek. Mesela diyelim ki adam, insanların tüketici kredileri var.
Doğru.
Adamın marketi var veya bakkalı var. Şimdi bu adam bunu kapattı. Hadi markete bakkalı geçtim. Başka bir aktivite yapıyordu. Demir çelik tüccarıydı. Ticaret yapıyordu. Şimdi ticaretini kapattı. Adam şimdi kredisi var, kredi borcu var, ödeyemeyecek. Çünkü para tahsil edemeyecek, ödeyemeyecek.
Tabii.
Peki ne olacak? Dolayısıyla ciddi bir sıkıntı ortaya çıkacak. Şimdi bunun da tedbirinin alınmış olması gerekiyordu. Eğer bu borçlar ertelenemezse bunun ciddi bankalara eksi batık kredi olarak yazma ihtimali yüksek.
Hı hı.
Şimdi bunların bir şekilde ertelenmesi lazım.
Bunu bir şekilde bir yere yazalım.
Evet. Bu anlamda hiçbir açıklama yap- yapılmadı. Belki yarın öbür gün bu anlamda da hükümetten bir açıklama gelebilir mi? Ne dersiniz?
Umarım dikkate alırlar da gelir. Çünkü on sekiz günlük kapanma ciddi bir kapanma. Kapanma gerekiyor muydu? Gerekiyor. Çünkü çok gecikti.
Evet.
Çok daha önce yapsaydık bir haftalık on günlük kapanmalarla biz bunu rahatlıkla bertaraf edebilirdik.
Hı hı.
Şimdi bertaraf edemiyoruz. Dolayısıyla karşımıza nasıl bir manzara çıkacak şu an e, önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama ciddi sıkıntılar olacak mı? Evet olacak. Şimdi bir kere finansal piyasadaki en önemli şey parasal işlemlerin devam ed- ediyor olabilmesi. Şimdi parasal işlemler devam edemediği zaman bankalar tahsilatı yapamayacak.
Evet.
Bankalar mecburen şimdi her şeyi ötelemek durumunda, otomatik olarak ödemek, ötelemek zorunda. Aksi takdirde batak yazması lazım.
Doğru.
Tamam. Bu finansal piyasalar açısından bu ciddi bir sıkıntı. Yani ödemelerde sıkıntı doğacak, sıkıntı çıkacak. Şimdi piyasalara ilişkin enteresan bir şey daha var. Bugün sessiz sedasız kredi faizleri sıfır virgül on puanlık artış gösterdi. Ee, bir seksen sekizdi, bir seksen dokuzdu kredi faizleri. Bugün bankalardan sürekli insanlara mesajlar geldi. Bugünden itibaren e, tüketici kredi faizleriniz bir doksan sekize yükseldi. Yeni kullanacak da bir doksan sekizler kullanacak. Gecikirse iki otuz üçten, iki otuz beşten e, temerrüt faizi yazacak şekilde şeyler geldi. Şimdi bu önümüzdeki dönemde faizlere artış yönünde baskı yapacaktır.
Hı.
Demek ki burada bankaların para maliyetleri şişmeye başladı. Para maliyeti iki şekilde şişer. Ya topladığınız paranın maliyeti yüksektir veya batağınız çoktur.
Hı hı. Hı.
Bakın iki tane maliyet vardır.
Evet.
Ya elde ettiğiniz kaynağı bankalar ne yapıyor? Senden benden para topluyor. Bunu ihtiyacı olanlara satıyor. Aracılık yapıyor. Burada ne vardır? Ya benden daha yüksek faiz, senden benden topladığı paraya daha yüksek faiz veriyordur. Ver, verdiği halde de toplamıyorsa artırmak zorunda kalmıştır. Veya batağı çoktur. Anlatabiliyor muyum? Daha fazla kaynağa ihtiyacı vardır. Çünkü ekonomilerde genelde zarardan insanlar batmaz. Parayı çeviremediklerinden, turnover edemediklerinden batar. Likidasyondan batar. Tamam mı? Likidite krizi deriz biz buna ekonomide.
Hı hı.
Demek ki likidite oranı zayıfladı ki bankaların, bankalar yeni kaynağa ihtiyaç duymaya başladı. Faiz artırmak zorunda kaldı. Ne oldu? Bu da döndü. Tüketici kredilerine yansıdı. Veya diğer kredilere yansıdı. Şimdi bu da enflasyonist baskı demektir. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Bu enflasyonu artıracak bir baskı demektir. Faiz artışı. Maliyetler artacak. Maliyet artacak. Otomatik olarak tüketici fiyatlarında bu yansıyacak demektir. Hem üretici fiyatlarındaki e, enflasyona, dolayısıyla da tüketici fiyatlarındaki enflasyona yansıyacak demektir. Bu önemli. Bunları ne kadar dikkate aldıklarını tabii bilemiyorum. Ne kadar hesabını, hesabını yaptıklarını bilemiyorum. Çünkü ekonomide şu an bir başsızlık söz konusu.
Evet.
Gördüğümüz o piyasalarda bir karmaşa var.
Ya bir karar alırken bunun finansal piyasalara, ekonomi dünyasına nasıl yansıyacağını çok hesaplanamıyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
En azından görüntü, görüntü o, resim o. Kendi işlerine ne yapıyorlar, ne ediyorlar bilemiyorum.
Evet.
Buradan şeye döndüğümüz zaman e, Biden açıklamalarına geçmek lazım. Biden açıklamalarına geçtiğimiz zaman Türkiye bunu Amerika'ya vereceği tepkiyi bir zamana yaydı. Bir yanda ekonominin etkilenmemesi için, ki biz de bunu tahmin etmiştik, bunu zamana yaydı. Biz ne dedik? Ankara'nın açıklamalarına göre Biden'ın açıklamalarını piyasalar satın aldı. Ankara'nın açıklamalarına göre piyasalar pozisyon alacak dedik.
Evet, o yüzden mi bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan sadece benim aklımda kaldığı kadarıyla e, bu açıklamalar mesnetsiz ifadelerin kullanılması bizi üzmüştür dedi sadece.
Evet. Evet. Şimdi bunun mutlaka siyaseten bir bedeli olacak. Ama ne zaman olacak? Bunu Türkiye zamana yaydı. Doğru mu yaptı? Bana sorarsanız doğru yaptı. Tamam mı? Bir anda yani e, bir anda parlamak, her şeyi yıkıp geçmek doğru değil. İyi hesap yapmak lazım çünkü dış politika tamamen diplomasi ürünüdür. Anlatabiliyor muyum? Bir anda tepki veremezsiniz. Yani ey bilmem kim, ey bilmem ne Almanya falan demekle dış politika olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Dış politika bir e, algoritma gibi hesapla yapılması gereken bir şeydir. Ne zaman nerede ne tepki vereceğini iyi hesaplaman lazım. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bak bu çok önemli.
Evet.
Elindeki kartları Amerika'nın sana nerelerde ne şekilde ihtiyaç duyacağını, senin Amerika'ya nerelerde ne şekilde ihtiyaç duyacağını iyi hesaplaman lazım. Buna göre de nerede ne tepki koyacağını iyi bilmen lazım.
Evet, önümüzde bir de Mayıs'taki Halkbank davasını düşünürsek herhalde biraz da onun etkisi olmuş mudur acaba bu kadar e,
Halkbank davasında etkisi mutlaka, mutlaka bakın sosyal olaylarda tek bir tane etkiden bahsedemezsiniz.
olumlu bir... Hı hı.
Tamam mı? Ekonomi bir konuda ya da dış politikanın bir konuda fiziktir. Fizik hayatın temelidir. Yani fizik kuralları hayatta çok geçerli kurallardır. Fiziğin temel kuralları. Yani sosyal olaylar su dolu bir balon gibi düşünün. Bir yerinden bastığınız zaman öbür taraftan başka bir şekil çıkar. O şekli bozulur dokunduğunuz zaman. Tamam mı? Aynı şekilde sosyal olaylarda birden fazla etken vardır. Bir tek Biden sırf Ermeni olayları için ya da Ermeni lobisinin e, baskısı sonucunda bu kararı almadı. Çünkü Ermeni lobisinin benim de gördüğüm kadarıyla, ki Amerika'da nüfusları da çok yüksek değil, geçen gün kıyaslamasını yapmıştık.
Evet.
Orada muhtemelen Yahudi lobisinin baskısıyla bunu aldı. Çünkü bizim Yahudi lobisine One Minute çıkışından sonra bugüne kadar ilişkilerimiz bozuldu. Geçmişte çok iyiydi ama ondan sonra bozuldu. Ve bir türlü toparlanamadı.
Hı hı.
Eğer hafızam da yanıltmıyorsa bugünlerde Azerbaycan üzerinden tekrar İsrail'le ilişki kurulmaya çalışıyor. Oradan da Yahudi lobisine ulaşılmaya çalışıyor. Dolayısıyla Türkiye tarihi hiç bunları yapmamış geçmişte.
Mısır'da kötü, etrafındaki bütün ülkelerle hemen hemen ilişkiler kötü. Azerbaycan'la herkese ilişkilerin kötü. Şimdi bu, bunu toparlaması lazım Türkiye'nin. Elini güçlendirdiğin zaman piyasaya çıkarsın, dersin ya benim elim güçlü dersin. İki, biz hala ekonomide kargaşa yaşadığımız için, bir başsızlık yaşadığımız için, düzgün bir politikamız olmadığı için hala ekonomik olarak, asker olarak çok güçlüyüz ama ekonomik olarak çok kırılganız. Bunu da toparlaması lazım Türkiye'nin.
Evet.
Ama şu an görünen, yapılan, atılan atımlar bunun toparlanacağına işaret etmiyor maalesef.
Evet.
Maalesef diyorum çünkü bu hakikaten aylardır, yıllardır söylediğimiz şeyler bir türlü olmuyor. Olmadığı için de ekonomi kırılganlığı devam ediyor. Şimdi bunlar çok önemli.
Evet.
Bizim burada kendi önce içimizde halkta bütünlüğü sağlayıp güven oluşturmamız lazım. Doğru politikalar üreterek. O zaman bu işin yüzde sekseni toparlamış olur. Ondan sonra da teknik detaylara kalır. Teknik detaylara bürokrasi olarak bürokrasi yeniden dizayn edersin. Bunu toparlar. Ama biz şu ana kadar bununla ilgili bir ibare göremedik.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde bizi bekleyen daha büyük tehlikeler var. Bunu anlatmak lazım. Dünyada bizimki e, bizim kendi içimizde enflasyonumuz zaten yüksek seyrediyor. Ekonomimizdeki dengesizlikten dolayı. Tamam mı? Ekonomi yönetiminin başsızlığından dolayı. Bir de dünyada enteresan gelişmeler var. Onu inceledim. Birkaç günden beri.
Peki Bayram Bey, Merkez Bankası Başkanı enflasyon raporu iki bin yirmi birin ikinci e, tanıtımını yirmi üç yirmi dokuz Nisan Perşembe'ye denk geliyor galiba. Perşembe günü basın toplantısıyla açıklayacak. Bakalım oradan neler çıkacak, o da merakla bekleniyor.
Vallahi çok özür dilerim. En son yaptığı yirmi üç Nisan'daydı galiba yaptığı açıklama. O açıklamadan sonra Merkez Bankası'nın bence güvenilirliği kalmadı. Çünkü Merkez Bankası Başkanı gibi konuşmadı.
Daha çok bir siyasi gibi değil mi açıklamalar?
Hani siyasi figür gibi konuştuysa, işte siyasi figür gibi konuştu.
Evet.
Bu insanlara güven vermiyor. Sen siyasi figür değilsin. Sen devlet adamısın. Devlet adamıyla siyaset adamı farklı bir şey. Anlatabiliyor muyum? Hani Demirel'in çok güzel bir şey vardır siyaseten. Dün dündür, bugün bugündür. Ama devlet adamının öyle bir dünü dün dündür, bugün bugündür olmaz.
Tabii bürokrasiyle evet siyaset birbirinden farklı şeyler.
Evet, olamaz yani. Şimdi sen o artık siyasi şapkan gitti. Sen şimdi devlet adamısın. Devlet adamı gibi davranmak zorundasın. Bunun başka yolu yok. O zaman sen de güven olursun. Şu an geçen haftaki konuşmasıyla bu şeyden tamamen devlet adamlığı politik şapkasını attı Merkez Bankası Başkanı. Ben siyasetçiyim dedi. Siyaseten de Merkez Bankaları yönetilemez. Kimse kusura bakmasın. Dünyada böyle bir şey yok.
Evet.
O zaman sana güven kalmaz. Anlatabiliyor muyum? Eğer bugün Merkez Bankası'nın başkanlığına yeni sıfır temiz bir adım atılsın, inan bana dolar sekiz liranın altına gelir. Bakın emin olun altına gelir.
Evet. Ama Merkez Bankası'na güvenle alakalı bir durum.
Tabii.
Peki,
Çünkü bakın insanlar, bir cümle, son bir cümle söyleyeyim. İnsanlar halen dolarize olmaya devam ediyor. Bakın bu çok önemli. Türk halkı dolarize olmaya devam ediyor, Türkiye halkı.
evet, dolar iştahı halen devam ediyor. Doğru.
Devam ediyor çünkü insanlar korkuyor. Paralarını ancak enflasyona karşı bu şekilde koruyacağım diye düşünüyor. Niye?
Doğru.
Güvensizlikten dolayı.
Doğru. Peki o zaman ben bir hatırlatma yapıyorum. Ondan sonra da kapatıyorum. Bundan sonraki videolarımızı kaçırmamanız için kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar. Hoşçakalın.